Arkadaşlarım biz taşındık. <laughs> Sonunda taşındık. Ama o kadar yorgunum ki şu an gözlerim falan böyle kapanıyor. Çünkü gece uyuyamadım hiç. Sabah da buradan karşıya gitmek için altı gibi falan uyandık. Hani trafiğe falan kalmayalım diye. İyi ki de biraz erken gitmişiz. Çünkü taşımacılar da erken geldi. Neyse şu anda evimize geldik. Eşyalarımız şöyle gördüğünüz gibi her yere fırlatılık bir şekilde duruyor. Öncelikle perdelerimi yeni asacağım için anneme yıkamaya verdim. Şimdi camları silmem gerekiyor. Bugün çok bir şey yapmam muhtemelen. Çünkü çok yorgunum. Anca bir camları silip perdeleri takalım. Yerleri sildim çünkü ayakkabıyla girdiler. Ayakkabıyla girdikleri için iki kez falan çamaşır suyuyla sildim. Daha bu evde yapılacak çok iş var. Hatta döndüğümde öyle göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar bir her şey ortada şu an yani. Her şeyimiz. Şimdi bunların tam tamına yerleşmesi tabii ki de zaman alacak. En az bir birkaç ayı bulur bence. Şunları Hakan asacak. Onları bekliyorum. Burada yine arabadaki eşyalar falan filan geldi. Portmantomuzu şuraya koydum. Böyle. Sonrasında buraya da yine L koltuk monte edilecek ve en dağınık yerimiz mutfağımız. Burasının <laughs> toparlanması gerçekten çok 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 ama çok zor olacak. Şöyle göstereyim size. Her şeyi yerli yerine koymamız falan. Durun bakayım, ışığı açayım da gözükmüyor hiç. Şöyle size yine dizaynını göstermiştim aslında anlatırken boş ev turunda. Bu portmantoyu ben buraya koyacağımı söylemiştim. Koydum ama şu anda net bir şekilde durmadı. Çünkü bunların arkasında kalorifer var. Kaloriferi çıkarmayı düşünüyorum. Burası şu an çok soğuk ama şu kısımları da köpükle bir desen kaplamayı düşündüğüm için o köpük büyük bir olasılıkla buradaki gel- gelen soğuğu çekecek, kesecek pardon. O çok iyi olacak. Zaten sürekli olarak yemek yapıldığı için burada da benim için çok çok iyi olacak. Yani soğuk olmayacak, bana öyle geliyor. Çünkü daha önce yurt döneminde yaşarken bunları yapmıştık. Şimdi bir yerden maalesef ki başlamak gerekiyor işlere. Burası en son kalacak yer şu anda çünkü <laughs> en karışık yer. Yatak odamızda oldu ama bu Uğur Derin dondurucumuzu koyacak bir yerimiz yok. Şöyle köşeden geçeyim. Benimkinin dizaynının bir tık farklısı. Yatağımın karşısında dolabım ama böyle yan e, duvara koydum ki alan biraz daha fazla kalsın diye. Bu şifonyerimi buraya koydum. Şuradan buzdolabı çekince diğerini de yanına koymaya çalışacağım. Sığmazsa da yine pardon şifonyer demişim, komodinlerimi de bir tanesi sığdı ama bir tanesi buraya henüz daha denemedik. Şifonyerimi de buraya koydum. Bunların yerini de değiştirebilirim. Bakacağım.
Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi camlarım artık pırıl pırıl, gerçekten çok kirliydiler. Ama şu anda parlıyor. Sadece şu köşesini silemedim. O da kolum yetişmedi oraya maalesef. Kafamı da yukarı çıkartamıyorum çünkü demir var. O da sıkıntı. Yani bir o köşe kaldı. Onu annemlere falan soracağım bakalım nasıl temizleyebilirim. Çünkü babaannem burada yaşarken annemler temizliyordu. <laughs> Onlar da biliyor olabilir ama tertemiz oldu her yer. Camlarım parlıyor. Bu da beni mutlu ediyor, camların böyle gözükmesi. Şimdi perdelerimi alıp geleyim yukarıda. Annem yıkadı onları. Takayım. Buradaki camlarım bitmiş olsun. En azından cam kısmı tamamen bitecek. Yerleri yine bir kez silerim. Şöyle bir sıkıntı var. Ben yerleri sildim ama şimdi diğer bezlerimi bulamıyorum. Temiz bezlerim kiler odasında çok altlarda kaldı. O da biraz sıkıntı oldu. Şu an o bezlerime <laughs> ulaşamıyorum. Annemden alırım. Öyle falan öyle silerim diye düşünüyorum. Yani bu şekilde şu anda devam ediyorum. Camlarımı silmiştim biliyorsunuz ki. Perdelerimi de astım bir güzel. Şöyle perdelerim de artık asılı durdu ama tabii ki buraya hala toparlamadık. Hala darmadağın bir şekilde duruyor. Şimdi arkadaki camları da sildim ben bu arada. Sizin şarjınız <laughs> bitmişti, o yüzden sizi götürmedim. Arkadaki camları da hızlıca sildim. Oranın perdesi henüz yıkanmadı. Tülü daha doğrusu. Güneşliğini astım ama. Eve yerleşme süreci olacak. O yüzden bayağı bir yerleşme süreci olacak. Hani bunları böyle kısım kısım ben ayırmak istiyorum. Çünkü videolarım bayağı uzun oluyor bazen. Gerçi bunları hızlandırdıktan sonra çok da uzun olmuyor ama şu anda net bilmemekle birlikte ben eşyalarımı da sizlerle birlikte yerleştirmek istiyorum. Yarın devam ederim diye düşünüyorum. Dolaplarımız geldi. Mutfak dolapları takılacak şimdi. Hem size şöyle bir evin halini de göstereceğim. Rezalet durumda diyebilirim. Ama tek tek toparlayacağız. Sizinle birlikte toparlayacağım. O yüzden şu an henüz toparlamaya başlamadım bile. Bugün zaten ikametgah ve internet işlerini halletmeye çalıştık. İnternet olmadı. İkametgahı buraya aldırdık. Dolapları yaptırmak için arkadaşımızı ve babasını aldık, getirdik. Ondan sonra onlar şu anda dolaplarımı yapacaklar. Yapılacak dolaplarım değişiyor. Çok şükür geldiler. En sonunda tabii ki de oranın da temizliğini yapıp Yerleştirmelerini sizinle birlikte yapacağım. Çeyiz <laughs> yerleştirmelerimi yapacağım. Çeyizlerimi de ayrı ayrı ayırmıştım. Her şeyi çok güzel bir şekilde. Şimdi evin halini, durumunu göstereyim size. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Salonum bu halde. Şu an böyle olduğum için rahat uyuyamıyorum. <laughs> Bir an önce temizleyip başlamak istiyorum işime. Şuradan da koridorda bazı çıkardığımız şeyler. Ta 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 tam. Ve arkadaşlarım, videolarım birazcık <laughs> yine karışmışlar maalesef ki. Ama inanın bu taşınma dönemi çok çok zormuş. Üzerinden siz tabii ki şu anda ara kısımları görmediniz ama ben kapanışı yapmak için tekrardan kamera karşısına geçtim. Üzerinden bir buçuk hafta geçmesine rağmen tam olarak yerleşemedim ve bayağı bir uzun sürecek. Hala yerleşmek için çok çok şey var. Bazı sıkıntılar hala devam ediyor. Mesela internetimiz hala yok. E, bu da bir sıkıntı. Üst kattan çekebildiği kadar artık izleme, yükleme yapabiliyorum ve inanın iki haftadır edit bile yapamıyorum. Bu videom da birazcık da yine kısa oldu. Ama bu aralar böyle idare etmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten hani videoyu nerede bitirip Nerede başladığımı hatırlamıyorum bile. O kadar çok olaylar, yani o kadar çok her şey ardı ardına geldi ki biraz işte zor, yorucu ve sıkıntılı günler geçiriyorum. Bu arada edit yapmak da gerçekten çok zor geliyor. Geceleri aşırı yorgun oluyorum çünkü tüm gün ya düzenleme ya temizlik ya boya falan yapıyorum. Benim için gerçekten aşırı yorucu günler geçiyor. Yani şu anda bile edit yaparken hani gözlerim kapanıyor. Uyku modundayım aslında ve omuzum çok ağrıyor. Bu sebepten ötürü beni mazur görürseniz çok ama çok sevinirim. İnşallah diğer videolara, uzun vloglara inşallah devam edeceğiz. Bu sürecimiz, toparlanma sürecimiz bittikten sonra ve Ramazan da geliyor. Neredeyse bir hafta falan kaldı galiba. Belki daha bile az. Bu da biraz sıkıntı çünkü hala işlerim hiç bitmedi <laughs> ve bitmeyecek gibi de Ramazan'a kadar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl yapacak. Yine sizlerle birlikte yapmak istiyorum her şeyi inşallah. Hep beraber yaparız. Ara veririz. Bilmiyorum yani tam olarak nasıl olacak. Toparlanmaya biraz ara veririz bir ay kadar. Artık Ramazan'dan sonra belki de devam ederim. Bu da muamma. Bu da tam net bir şekilde değil. Taşınmamız olduktan sonra bu arada eşyaları yerleştirmem benim bayağı bir zaman aldı. Mutfak dolaplarımı biraz önce gördünüz, izlediniz. Mutfak dolaplarım takıldı. Ertesi gün kulpları takıldı. Ee, birkaç yerde onların hala eksikleri var. Raf kısmı vardı mesela, orası kapatılacak. Ee, yine hala mutfakta da eksikler var. Tamamen tamamlandığında ev turu çekmek istiyorum. Fakat bu da galiba bayağı bir uzun sürecek gibi geliyor bana. Olsun, hayırlısıyla inşallah her şey bitsin de arkadaşlar yerine otursun gerçekten. Her şeyle birden uğraşmak aşırı zormuş. Hakan da işe başladı. Tek başıma yapıyorum çoğu şeyi. Kuzenlerim, annemler falan var tabii ama kameraya çıkmak istemedikleri için ben de hani kimseye zaten zorlamam. Hem hem çekiyorum sizinle birlikte, hem toparlıyorum. Hem de bana da bir arkadaş olmuş oluyorsunuz. Hem de her şeyi zaten kendi düzenime göre yerleştirdiğim için hani benim için bulmak, neyi nereye koyduğumu bilmek daha da güzel oluyor. Kendi evimizde böyle yerleştirmiştik zaten. İlk evlendiğimizde gittiğimiz evimizde böyle yerleştirmiştik. Yine aynı şekilde böyle devam ediyor. O zaman ben artık bu videoyu burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.